Evet çocuklar, bugün dersimizde hayat bilgisi dersinde konumuz yaşadığım yer. İlk olarak bir harita görüyoruz. Ülkemize ait bir harita, Türkiye'ye ait bir harita, vatanımıza ait bir harita. Peki vatan ne demek? Doğup büyüdüğümüz, üzerinde yaşadığımız toprak parçasına vatan denir. Doğup büyüdüğümüz ya da üzerinde yaşadığımız toprak parçasına vatan denir. Bizim vatanımız Türkiye. Yani ülkemizin adı Türkiye'dir. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Vatanımız farklı yerleşim birimlerine ayrılmıştır. İller, ilçeler, köyler. Evet, gördüğünüz gibi haritada ülkemize ait illeri görüyoruz. Bu iller ülkemizi oluşturuyor. Kimimiz <clears throat> İstanbul'da yaşıyoruz, kimimiz İzmir'de yaşıyoruz, kimimiz Ankara'da yaşıyoruz, kimimiz Diyarbakır'da yaşıyoruz, kimimiz Şanlıurfa'da yaşıyoruz. Bunların hepsi birer il. Şimdi açıklamalarını yapacağız. Bu illeri, ilçeleri, köyleri yönetenler var. Her yerleşim birimini yöneten kişiler var. Az sonra bunları sizlere anlatacağım. Öncelikle ilden başlıyoruz. İl. İl en büyük yerleşim birimlerine il denir. İlin tanımı bu şekilde. En büyük yerleşim birimine il denir. Vatanımızda yani ülkemizde 81 tane il vardır. Az önce haritada gördüğünüz gibi burada 81 tane il mevcut. Ve illeri yöneten kişilere vali denir. Az önce her birimi yönetenlerin olduğunu söylemiştik. İlleri yöneten kişilere vali denir. İlçeler var. İllerden küçük yerleşim birimlerine ilçe denir. İllerden küçük olan yerleşim birimlerine ilçe denir. İlçelerimizi kaymakam yönetir. Ve köyler var. Nüfusu 2000'den az olan yerleşim yerlerine köy denir. Nüfusu 2000'den az olan yerleşim yerlerine köy denir. Köyleri yönetenlere de muhtar denir. Vali, kaymakam ve muhtar yönettikleri yerleşim yerlerinde devleti temsil ederler. Evet, bugünlük konumuz burada bitti.